Buyurun.
Burada olmaktan çok mutluyum her şeyden önce. Çünkü uzun zamandır da gelmiyordum. Hala akrabalarım falan burada. Bir akraba terörüne de maruz kalıyorsunuz tabii doğal olarak yıllarca gelmeyince. İşte bir takım siyasi faaliyetler için buradayız. Biliyorsunuz Türkiye İşçi Partisi Türkiye solunda yer tutmaya çalışan ya da bulunduğu yeri daha da büyütmek gayesiyle politika yapmaya çalışan bir yer. Hani TİP'in milletvekili olarak söylemiyorum bunu ama bir dünyaya soldan bakan bir yurttaş olarak söylüyorum. Biz bu siyasette kalıcı olmak gibi bir hedefimiz var ve ona dair de yurttaşlardan iyi bir teveccüh gördüğümüzü düşünüyoruz yani. Çünkü Türkiye'nin mevcut politik kırılmasında ya da kamplaşmasında demek daha doğru. Gerçekten merkezine yurttaşın menfaatini, memleket menfaatini koyan bir yerden söz üreten bir yapının siyasette varlığı elzem hale geldi. Türkiye İşçi Partisi'nin bunu dolduracağına dair bir inancımız var. Bunu da hep birlikte yapacağımızı düşünüyorum. Önümüzdeki seçimlerden sonra muhtemelen daha farklı bir biçimde karşı karşıya geleceğimizi düşünüyorum. Başkanın da dediği gibi hani belki bir yönetimde söz sahibi olmak için biraz erken olabilir ama bu bebek doğdu ve büyümeye çalışıyor ve biz onu yapacağımıza inanıyorum yani. Çok sağ olun.